Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu ay için aldığım yeni yabancı kağıt paralara bakacağız. İlkinden başlayalım. Bangladeş'ten 10 taka ve 20 taka. Ön yüzü böyle. Arka yüzü de böyle. Bir saniye. Afganistan'dan 10 Afgani. 20 Afgani. 1000 Afgani. Ve 100 Afgani. Bosna Hersek'ten 25 dinar. Çin Halk Cumhuriyeti'nden 1 yuan 2019 basımı. Bhutan'dan 1 ve 5 Ngultrum böyle. Ön yüzü böyle. Arka yüzü ise böyle. İran'dan 5000 riyal. Aslında bende var ama arka yüzü farklı olduğu için bilerek aldım. Bendekinin arka yüzünde kase vardı. Bunda da uydu var. İsmi de Omid uydusu olarak geçiyor. Gene İran'dan 10 tümen. Diğer adıyla 100.000 riyal. Endonezya'dan 1000 rupiya ve başka bir 1000 rupiya
It's not rghrarchive.
ve 2000 rupiya ve eski 100 rupiya. Bunlar da İngiliz askeri paraları 10 ve 50 New Pence. Ön yüzü böyle. Pardon, bu arka yüzmüş. Ön yüzü de böyle. Ön yüz böyle. Moldova'dan 1 lei.
Arka yüzü de böyle. Katar'dan 1 riyal. Yugoslavya'dan 5 dinar. 5000 dinar pardon. Nikola Tesla var. Ve Bosna Hersek'ten 50 dinar. Transdinyster'den 1 ruble, 5 ruble ve 10 ruble. Bunu ruble diye geçerken bunu da ruble diye geçmekte. Muhtemelen çoğul anlamında olduğu için. Yani yanlışsam düzeltin. Hırvatistan'dan 5 dinar, 10 dinar ve 25 dinar. 25 dinar ön yüzü böyle, arka yüzü böyle. Ön yüz yatayken arka yüz dikey şeklinde. Pardon. İşte böyle. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.